İnsan sevdiği için her şeyi yapar diyorlar. İnsan sevdiği için her şeyi yapar mı be? Manyak mısın sen? Deli miyim ben? Ama seksen dört hafta sevdiğin olmazsa her şeyi yaparsın, kimse de bir şey diyemez. Her şeyi yaparsın. Ki yaptım, gene yaparım. Ge- Geçen gün bir kıza olmaz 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 dedim ama baktım seksen beşinci haftaya giriyorum. Baktım iş olacak gibi değil, olur dedim. Kız gidiyordu. Son anda toparladım her şeyi. Hem de nasıl, nasıl gidiyordu biliyor musun? Iıı. İşte bu kız yani benim bir arkadaşımın arkadaşının arkadaşının arkadaşı. Bu kız e, maskeli balo partisine gidecekmiş. Maskeli balo partisine gitmeden önce de gidecek adam arıyormuş yanına. Tamam dedim ya, tamam ben dedim daha önceden bir, bir sürü maskeli balo partilerine gittim dedim ya. Koala, koala oldum dedim, tavşan oldum dedim. E, bir, bir keresinde dedim poğaça oldum dedim, herkes beni yemeye kalkıştı dedim. Halbuki benden poğaça mı olur ya? Benden olsa olsa hiçbir şey olmaz yani. Hiçbir şey olmaz. Ne olacak ki? Ondan sonra kızla konuşuyoruz. Ne alacağım, e, ne olacaksın, ne olacağız, ne olurlar diye. E, kız tutturmaz mı? E, ben, ben, ben şeytan olacağım, sen de, sen de melek ol demez mi? E, e, tamam da dedim, tamam da dedim yani ben hep şimdiye kadar sincap oldum, poğaça oldum dedim. Hiç ne dedi biliyor musun? Bunu taksan yeter dedi. Bunu taksan yeter dedi yani. Bunu. Kamerada almıyor galiba. Bunu taksan yeter dedi. Bunu mu dedim? Bu ne be dedim ya? Bu ne dedim? Manyak mısın sen dedim. Bu takılır mı dedim. Sen iyice kafayı yemişsin ha dedim. Dedim ama tabii yani içimden dedim. Dışımdan diyemedim. Dışımdan şey dedim yani. Ya ya bu yaştan sonra benden melek mi olur ya dedim. Bunun üstüne kız şey demez mi? Çok iyi bir insansın. Dışarıdan çok iyi kalpli bir insan olarak gözüküyorsun dedi. Senden iyi melek olur da dedi, kimden olmaz dedi melek. Ben orada eridim yani. Senden iyi melek mi olur deyince ben eridim. E, bu oyuncağı taktım kafama. Maskeli balo partisine gidiyoruz. Eridim yani. Yolda bir tane arkadaşımla karşılaşacağım. Ne haber? İyiyim. Niye iyiyim? İşte ben çok iyi bir insanım. İyiyim aslında. O yüzden bunu takıyorum. Yani bu, herkes ne haber diyor bana. Ne haber dediğim için herkese iyi de, iyiyim dememek için bunu takıyorum mu diyeceğim yani. Ne haber? İşte işte görüyorsun iyiyim yani. İyiyim. Nasıl? İyiymişim değil mi? Bunu mu diyeceğim yani şimdi? Arkadaş orada ne haber? Adam inanır mı ya? Hem iyiyim diyorsun hem bunu takıyorsun. Adam Olsa olsa der, şey der. Bu adam balatayı sıyırmış der. Yani tamam da yani iyiyim de balatayı da sıyırmadık yani. seksen dört hafta, seksen beş hafta falan yani. İyiyim olmaz ki yani. Olmaz yani dedim, olmaz. Yani ben bunu takamam dedim. Benim şeyler var ya, benim tüylü şeylere alerjim var dedim ya. Ben onları takarsam dedim. Yani bütün orada hapşırmaktan dedim parti ne parti kalır ne eğlence kalır dedim yani. Hiç eğlenemeyiz dedim. O, o zaman kız ne dese beğenirsin? Madem iyi kalpli olamıyorsun, iyi boş verelim, sen kalpli ol dedi. Kalpli gidelim dedi. Maskeli balo partisine kalpli gidelim dedi. E benim yine hiç yani tamam gidelim olur yaparız dedim. Ama dedim benim hiç ne yapacağım ki dedim, kalpli maskeli balo partisinde ne yapmak lazım bilmiyorum dedim ben. Hiç kalpli olmadım dedim yani şimdiye kadar. Kalpli tişört mü giyeceğim dedim. Kalpli pantolon mu giyeceğim? Olabilir dedim yani bana. Hani olur dedim, niye olmasın ki dedim. Kız dedi şey kız ne kız ne dese beğenirsin? Bunu taksan yeter dedi. Bunu taksan. İnsan sevdiği için ama seksen dört hafta sevdiğin olmazsa her şeyi yaparsın, kimse de bir şey diyemez. Hoş geldin ya dedim. Hoş geldin seksen altıncı hafta, hoş geldin dedim. Haydi bakalım ya.
Haydi bakalım ya.